İyi akşamlar dostlar. Bugün neler yaptık? Bugün borsamızı sıfır virgül otuz beş ile kapattık. Artı olarak biz de sıfır virgül yirmi ile portföyümüzü kapattık. Bugün aslında yüzde bir buçuğa kadar çıkmıştık portföyüm ama geri çekimlerden dolayı portföyümde, e, de sıfır nokta yirmi endeksin altında bir getiri oldu ama genel olarak hala yüzde on üzerinde borsa endeksinden fazlayım. Şimdi buradan hızlıca bir değineceğim. Ondan sonra grafiklere geçeceğim. Şimdi bugün dört tane kağıdımda, e, yüzde beşin hatta üç tanesinde yüzde beşin üzerinde karım var. Genel olarak da sadece dört tanesinde karım var. Bunlardan Intem'i yarın büyük ihtimalle satacağım. Son dakikada geldiği için bu satamadım. yüzde beşte on tabii ki hedefim satmak. Yok çok beklemek değil. Sadece burada sistemle ilgili ufak bir şey anlatmak istiyorum. Sistemim nedir? Sistemim şöyle anlatalım en baştan. E Plus'tan başlayalım. Şimdi E Plus'ı ben daha önce sattım mı? Sattık. Kaçtan sattım E Plus'ı? E Plus'ı daha önce yirmi otuz dörtten sattım. Ne zaman sattım? dördüncü ayın yirmi sekizinde. yirmi otuz dörtten sattım. yirmi otuz dörtten sattım. Şu anda on altı virgül otuz dört. Bu satışlarımın olduğu sayfa. Şimdi elimde E Plus'ı yirmi virgülden sattım. yirmi küsürden sattım E Plus'ı. dördüncü ayın yirmi sekizinde on gün sonra on sekiz virgül seksen dörtten az bir şey aldım. yirmi lot aldım. Arkasından on yedi yetmiş beşten kırk. Sonra on beş seksen dörtten yüz yirmi, on beş kırk dokuzdan da altmış sekiz. O da fazla yukarı yüzde on üzerine çıkmasın diye tahmin ediyorum ama bakacağız yine. Şimdi burada mantık şu. yirmi lot, arkasından bunun iki katı, arkasından da toplamının iki katı. Bu şekilde alım yapar. En son aldığım miktar da küsurat tamamlamak için büyük ihtimalle nakitten az kaldı. O yüzden bunu tamamladım. Ve yani on sekiz virgül seksen dört nere, on altı virgül yirmi dokuz nere? Yani arada nereden bakarsanız bakın yüzde on beş civarında bir fark var. Bu da sistemin mantığını. Benzer de Intem'de de var mesela. Intem'de de altmış bir buçuktan aldığımı elli yedi, elli yedi nokta birden takviye etmişim. Yani beş ve bunun iki katı on. Böylelikle ortalama düşürüyorsunuz. Ya daha da mantıklı geliyor. Yani çok bir anda zengin olmaktansa yavaş yavaş, yani domatese tarlaya ekersiniz, çıktıkça kullanırsınız. Mantık bu. Şimdi, e, bugün, e, benim işlem hacmi olarak, e, işlem hacmi diyorum. E, portföyümde yer kaplayan yaklaşık dört tane büyük hisseyi değerlendireceğim. Arkasından, e, ola ki bunları satarsam veya, e, yüzde beşin üzerindeki satarsam iki tane, e, veya üç tane hisse değerlendireceğim. Şimdi grafiklerimize geçelim.
Arkadaşlar şimdi grafik değerlendirmesinden geçmeden önce tekrar hatırlatma gereği hissediyorum. Benim yaptığım sadece düşüşler üzerine kurulu bir sistem. Yani çok ciddi bir teknik analiz içermemekle beraber alım ve yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece düşenin en düşüğünü bulup en düşükten yavaş yavaş kademe kademe alarak, yani tüm mal varlığımı herhangi bir şekilde bir yere bağlamıyorum. Zaten buradan da gördüğünüz gibi otuz dokuz tane benim hissem var burada. Yani otuz dokuz tane hissemden düştükçe aldığım hisseler bunlar. Benim e, portföyüm bu. Şimdi burada e, ilk önce portföyümde yer kaplayan en büyük hisse olan iş girişim sermayeye bakalım. Buradan da kademe kademe aldık. Bu iş girişimden ki daha önce ben sattım zaten de. İş girişimden e, alıp sattığımda da kaçtan satmışım? sekiz seksen ikiden satmışım en son. Peki alım maliyetim kaç iş girişimin? sekiz seksen ikiden sattım, ortalama sekiz on bir. Yani yaklaşık olarak yüzde on altıdan alım ortalamasını düşürtmüşüm. Sattıktan sonra yüzde onda aşağıya. Şimdi sekiz seksen ikiden sattığım hisse büyük ihtimalle e, şuradan bir yerden sattım diye tahmin ediyorum. Şuradan bir yerden, çünkü çıkış anında satıyorum ben. Sonra düşerse de canı cehenneme diye hiç uğraşmıyorum bile. Çünkü kimseyle e, kardeş ve yoldaş olamam hisse olarak. Şimdi baktığım zaman burada e, iş girişimde yani bir taban oluşturma çabası da çok göremiyorum ama şunun altına düşmemesi gerekiyor. Ichimoku'da herhangi bir yeşil bulut yok. Bollinger'de bir daralma söz konusu değil. Stabiliteyi işaret etmiyor. Burada sadece şunu bir görmek gerekiyor. Bunun altına düşmemesi gerekiyor. İnşallah da düşmez. Ee, bunun dışında şeyde M A C D indikatöründe herhangi bir şekilde momentum, e, trend değişimi söz konusu değil. Burada da G C I endeksinde de aynı şekilde söz konusu. Yani iş girişimde çok açıkçası bir şey vaat etmiyor ama e, kademe düşüre düşüre aldım. Şu etapta bir şey vaat etmiyor. E, arkasından markaya bakalım. Markada durum nedir? Marka Yatırım Holding'de de e, bir dip oluşturma çalışması belki bir ihtimal olacaktır diye düşünüyorum. Yani markadan açıkçası biraz umudum var gibi duruyor burada. Onun dışında e, çok da herhangi bir şey gözükmüyor. Burada tepeyi de görmüş, aşağı düşme ihtimali var gibi duruyor. Yani buradan da yön değişimi olacak işareti var gibi duruyor. Çünkü yani yön değişimi e, mavinin kırmızıyı kesmesine daha trend değişimi anlamına gelmiyor. Burada e, bulutun azaldığı anlamına geliyor. Şu fark, bulut şu aradaki farktır. Bir işimize yarayacak gibi duruyor bu aşamada. Burada da evet bir dip oluşumu. Yani marka iş girişim sermaye yatırım ortaklığına göre biraz daha, çok az bir şey daha iyi gibi duruyor. Arkasından Netaş'a bakalım. Netaş'ta durumumuz nedir? Netaş, Netaş hemen bakalım. Netaş'ta Netaş'ta da bir toparlanma belirtisi olur gibi diye düşünüyorum. Yani düşerken hacim biraz fazla hızlı düşmüş. Yani hacim biraz fazlalaşmış. Şu bölgeye göre, <clears throat> çıkacak olan bölgeye göre alta bakalım. Skoç D S I'de bir hafiften baş kaldırmış gibi duruyor ama çok yukarı çıkacak gibi durmuyor. Peki M A C D indikatöründe de herhangi bir şekilde yön gözükmüyor.
Onun altına bakalım. Onun altında Netaş'ın e, C C I indikatöründe de herhangi bir ciddi bir şey yok. Yani bunda da açıkçası e, nasipse olur diye gözüyle bakacağız. Ha niye rahatım onu da ben size söyleyeyim. Yani otuz dokuz tane hisse var. Yani otuz dokuz tane hisse de elbet bir gün yüzde ona yakın bir şey çıkıyor ki bugün de zaten Intem'de gördünüz. Arkasından E-Plus'ta da gördünüz. Yani e, bir şekilde e, Allah nasip ederse oluyor zaten. Hani bakalım neler getirmiş. Bugün tekrar bakalım, kontrol edelim. Yani bir Intem, bir Birmen, bir bir E Plus ya yeter. Portföyümün kaçı? yüzde üç, üç, yüzde sekizi yüzde beşin üzerinde. Ya sıfır nokta dördü buradan gelmiş zaten. Artısı eksiler de var tabi de. Şimdi gelelim Netaş'ı bitirdik. Arkasından neye bakalım? Arkasından da hemen portföydeki oranlarımızdan Türk İlaç Sanayi'ne de bakalım. Türk İlaç Sanayi'nde durumumuz nedir? Türk İlaç Sanayi. Bundan da daha önce alıp sattım. Yani burada ee, bu şekilde de kar edebiliyorum. Düşün düşün. Evet, burada bir dip çalışması yaparsa çok güzel olur. Bir pozitif uyumsuzluk var diyebiliriz. Yani çok ciddi belli olmasa da diyebiliriz. Tam anlamıyla bir kırmızı bulut oluşmamış ama kırmızı buluta doğru gidiyor. Burada bir düşeni kırma ihtimali olabilir mi? Stok R S I belki bundan bahsedilemez diye düşünüyorum. Hani Stok R S I'de de düşeni kırmak mı diye, bu fiyat indikatörü değil diye söylenebilir ama ben bunu da birçok kez olumlu karşıladım. Burada da aynı şekilde e, M A C indikatöründe de aşağı doğru bir trend gözüküyor. Yavaş yavaş yukarı trend kaybolmuş gibi duruyor. Onun dışında şeye gelelim. E, C C I endeksi. C C I endeksi de daha önce çizdiğim grafiklere göre bir yukarı kırma söz konusu gibi duruyor. Hani buradan da toparlarsa çok çok güzel olur diye hatta şöyle bir çizgi çizelim. Yani belki bir ihtimal şöyle baktığımız zaman bunun altına düşmese onay almak için belki oraya değebilir diye düşünüyorum. Yani şu anda bunlar. Şimdi gelelim daha önce sattığım hisselerden olan Nibaş'a bakalım. Nibaş'ta durum nedir? Nibaş'ı ben tekrar sattığım için gözlerimden bir tanesi. Zaten dünkü videolarımda da bahsettim. Ee, birkaç tane de vardı. Bunlardan bir tanesi Petrokent. Bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam Kafein. Ee, bunları da e, yavaş yavaş e, azar azar almaya başlayacağım. Şimdi Nibaş'a bakalım. Nibaş'ta da daha önce ben sattım bunu. Nibaş'ta e, Nibaş'ta bakıyoruz. Nibaş'ta bir düşerken bir işlem hacmi biraz yüksek. Gerçi bir önceki düşüşte de sanki işlem hacmi yüksek ama bundan daha az. Yani neticede şunun altına düşmemiş. Bu çok çok iyi. Ee, pozitif uyumsuzluktan bahsedilebilir mi? Hayır. Herhangi bir şekilde bahsedilemez. Ama bir önceki tepenin şey dibin altına düşmediği için bir sıkıntı yok. Buradan yine hafiften bir geri şöyle şu hareket olma ihtimali var. Ee, yani ondan sonra tekrar Nibaş gündemime girebilir. Onun dışında burada da bir yön değişikliği belki şu pozitif yöne doğru giderse mak, mak, e, şuradaki pozitife doğru giderse hem de bulut pozitif olursa alınma ihtimali var. Buradan da bir ters omuz baş yapabilir mi? Bir ihtimal. Yani şunu e, baş düşünürsen ters baş, bunda ters omuzlar düşünürsen şöyle aşağı doğru şunun boyutuna gelme ihtimali var mı? Ha, daha önce yaşayamamış bunu ama mesela burada omuz baş omuz diye düşünürsek hani bunun tersinde de şu şekilde düşünürsek evet yukarıda hatta burada da var mıdır bakalım. Evet aynı şekilde bak. Burada da söz konusu olma ihtimali var. Gerçi burada çok fazla yüksek de yani hangisinin başı hangisi olacak ama başta da yavaş yavaş kademeli kademe işte iki yüz liralık üç yüz liralık ala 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 bunda bir şekilde halledilir diye düşünüyorum. Onun dışında bakalım hemen başka ne var Nibaş dışında alacağım. Ha, Euro Holding vardı sanki. Evet, Euro Holding eksi altı virgül otuz dokuz sattıktan sonra hemen bakalım Euro Holding'e. Euro Holding'e de bakalım. Bunlar da son olsun. Bu grafik'i de bitirelim. Euro Holding'de evet dibi görmüş. Ben şurada sattım yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan itibaren mallanmaya başladım. Aldım aldım aldım. Ortalamayı şurada bir yerde yakaladım yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra şurada bir yerde verdim. yüzde ona yakın üzerine ona yakın bir şeyle sattım diye hatırlıyorum. Geçmiş zaman yani geçmiş zaman iki üç gün önce falan zaten iki üç günü. Burada evet bir aşağı doğru inme ihtimali var. Euro Holding'de de yanlış hatırlamıyorsam e, sahibi hisse senedi alımı, geri hisse senedi alımı yapmaya başlamıştı. Burada da evet bir pozitif tarafta bir bulut oluşmuş. Yukarı doğru çıkmaya niyetlenmiş ama kafasını tekrar aşağı çeviriyor gibi. Yani Euro Holding'de de evet yavaş yavaş kademe kademe alınabilir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, YouTube kanalıma da abone olmayı unutmazsanız memnun olurum. Çünkü bu benim için itici bir güç. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum.